Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fen bilimleri kullanım amacına göre elektrik araç gereçleri dersimizi işleyeceğiz. Mesela arkadaşlar bakın burada görsellerimiz var. Burada yazılarımız var. Bakın ne yazıyor burada? Temizlik amacıyla kullanılır, aydınlatma amacıyla kullanılır, ısıtma, soğutma, kurutma amacıyla kullanılır, haberleşme ve iletişim amacıyla kullanılır, besin besinleri pişirme, hazırlama amacıyla kullanılır. Böyle yazılarımız ve resimlerimiz, görsellerimiz var. Şimdi biz bunları bunlara göre sıralayacağız. Hadi o zaman yapalım. Görselleri verilen elektrikli araçların adlarına ait olduğu kutucukları yazınız. Burada bir tane ütü görüyorsunuz değil mi? Ütü. Isıtma mı, soğutma, kurutma amacıyla kullanılır ütü. Yoksa aydınlatma amacıyla mı kullanılır? Temizlik amacıyla mı? Haberleşme, iletişim amacıyla mı? Besinler pişirme amacıyla mı? Yoksa ısıtma ve soğutma amacıyla mı? Bence ısıtma ve so- soğutma amacıyla ütü kullanılır. Burada çamaşır makinesi görüyoruz değil mi? Çamaşır makinesi temizlik amacıyla mı kullanılır? Aydınlatma amacıyla mı? Isıtma ve soğutma mı, kurutma amacıyla mı? Haberleşme ve iletişim amacıyla mı kullanılır? Besinleri pişirme, hazırlama amacıyla mı kullanılır? Bence çamaşır makinesi arkadaşlar temizlik amacıyla kullanılır ve öbür sorumuza geçiyoruz. Bulaşık makinesi arkadaşlar temizlik temizlik amacıyla kullanılır arkadaşlar. Böyle direkt söyleyelim. Peki burada elektrik süpürgesi var. Elektrik süpürgesi hangisi olabilir? Hı? Duyuyor hangisi arkadaşlar? Evet, temizlik amacıyla kullanılır arkadaşlarım. Şimdi bakın burada bir tane abajur ya da gece lambası var. Gece lambası aydınlan, aydınlatma amacıyla kullanılır değil mi? Evet, öyle kullanılır. Burada bir tane fırın var arkadaşlar. Fırın hangisiyle olur, hangi yere alır? Hmm, arkadaşlar ben şunu diyorum. Besinleri pişirme, hazırlama amacıyla kullanılır bence. Fırın öyle öyle kullanılır. Bakalım burada burada ne varmış arkadaşlar? Buzdolabı var. Buzdolabı ne, ne için arkadaşlar? Okuyalım. Temizlik amacıyla mı? Aydınlatma amacıyla mı? Isıtma, soğutma ve amacıyla mı kullanılır? Bence ısıtma ve soğutma amacıyla kullanılır. Arkadaşlar dondurma dondurma amacıyla yani buzdolabı soğutma amacıyla. O zaman ısıtma ve soğutma bölümümüze alıyoruz. Arkadaşlar bakın burada vantilatör var. Bu sıcak havalarda çok iyi olur vantilatör gerçekten. Vantilatör arkadaşlar Bakalım hangisi? Isıtma ve soğutma olabilir bence arkadaşlar. Evet. Öbür görsellerimizle bakalım. Bakın burada arkadaşlar küçük bir şey görüyorum. Bu nedir? Telefon arkadaşlar. Telefon. Telefon haberleşme ve iletişim amacıyla kullanılır değil mi? Haberleşiyoruz or haberleşiyoruz. Şimdi burada bir tane ne görüyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bu kurutma makinesi. Kurut, kurutma makinesi. Kurutma makinesi arkadaşlar. Isıtma ve ne? Kurutma. Oldu mu? Tamam. Şimdi hmm, kafam karıştı benim. Arkadaşlar kafam karıştı benim. Hmm, baba olmadı bu. Ben bunu yapmayacağım. Başka. Bu çok zor. Kafam karışıyor burada benim. Hmm, tamam en baştan. Ama baba. Lütfen. Evet arkadaşlar. Bakın burada bir tane çalışma lambası görüyoruz değil mi? Çalışma lambası. Çalışma lambası arkadaşlar aydınlanma amacıyla kullanılır. Burada bir tane arkadaşlar saç kurutma makinesi görüyoruz. Saç kurutma makinesi. Arkadaşlar bence saç kurutma makinesi ne biliyor musunuz? Bence saç kurutma makinesi ısıtma ve soğutma. Hani böyle sıcak bir şey hissediyoruz ya. Belki onu soğutabiliyoruz da arkadaşlar. Bu bölümümüze alıyoruz. Bilgisayar arkadaşlar, bilgisayar bilgisayar haberleşme ve iletişim amacıyla kullanılır arkadaşlar. Bir tane klimamız var. Klima hangi amaçla? Isıtma ve soğutma. Hani biz böyle es, esinti bir şey hissediyoruz ya. Bakalım burada ne varmış? Tost makinesi. Tost makinesi besin pişirme hazırlama amacıyla kullanılır arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Bu neymiş arkadaşlar? Bu ısıtıcı arkadaşlar. Isıtıcı, ısıtma ve soğutma kurutma amacıyla kullanılır arkadaşlar. Peki burada bir tane ne, neyimiz var? Arkadaşlar.
Burada bir tane meyve sıkıcımız var. Meyve sıkacı, meyve sıkıcı ne arkadaşlar? Besin pişirme amacıyla kullanılır. Burada ne var arkadaşlar? Burada çay makinemiz var arkadaşlar. Çay makinemiz ısıtma ve soğutma kurutma amacıyla kullanılır. Isıtma. Burada bir tane televizyonumuz var. Televizyonumuz haberleşme ve il-, haberleşme ve iletişim amacıyla kullanılır. Arkadaşlar. Şimdi su sebile, su sebile arkadaşlar. Su sebile ısıtma ve soğutma amacıyla kullanılır. Hoşça kalın.